Evet. Babaların babası Metin Baba geldi. Hem de ayağı sakat olarak gelmiştik baba, biz de buraya, ben de kardeşimi özel alırım yeri baba şöyle. Allah'ına kurban. Kilis'ten özellikle Niko'ya geldi değil mi Metin Baba? Ayağına sağlık. Başka da babam da burada. Yeri baba, Allah'ına kurban senin. Gel paşam gel. Herkesi Nohutçu Niko'ya bekliyoruz abi. Gelsinler değil mi Metin abi?
Evet abi.
Sıkışsın gelsinler.
Çıkın gelin. Çıkın gelin.
Gelin gelin. Gelin. Kilis'ten geldiler. Yemeklerini yediler ve gidiyorlar. Ha ha, Kilis'ten geldi paşam. Yemeklerini de yediler. Gidiyorlar. Ayağınıza sağlık abi.
Teşekkür ederim.
Eyvallah baba. Eyvallah baba.
Ellerine sağlık.
Diline sağlık dayı, ayağınıza sağlık. Her zaman beklerim.
Tek tercih Nohutçu Niko.
Adam! Adam! Yürü!
Cansın can.